Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Arkadaşlar bugün e, hani diğer paket açılımlarımdan biraz daha farklı bir konsepte olacak bu. Biraz başımdan geçenleri anlatacağım çünkü e, canlı canlı paket açılımını e, çekebileceğim bir ortam değildi. Şöyle anlatayım. E, son iki gündür arkadaşlar iş yerinde böyle canım sıkılınca giriyorum FIFA Companion'a. E, Emre Morlu bir he- takım kurmuşum ya, o hesaptan giriyorum. İşte o e, kadro kurma görevlerinden yapıyordum, böyle canım sıkılıyordu. İlk bir tane yaptım. seksen iki üstü rating garantili. Ve ondan Casillas çıktı. Tekrar böyle bir can sıkıntısı. Böyle bakıyorum patron izliyor mu? Biri görüyor mu falan. Öyle girdim, yine seksen iki üstü garantili kadro kurma görevi yapıyorum. İşte böyle ağır aksak hani bakıyorum falan, bakıyorum geliyorlar mı? Hemen telefonu kapıyorum, devam ediyorum işte. Ondan <laughs> sonra işte orta sahayı koyuyorum, bilmem ne yapıyorum. Arkadaşlar ikinci görevi tamamladım. Ve e, paketimi aldım. İşte store kısmına girdim. Paketi açtım ve şok oldum. Şu an ekranınızda gördüğünüz ekran görüntüsü de almıştım. Bunu videoya koyarım diye. Buffon çıktı. Gerçekten şok oldum. Çünkü benim daha önce bu kadar satılamaz olup da bu kadar yüksek reytingli oyuncum, hani bir Gonzalo Higuain vardı. O da O T V paketlerinden çıkmıştı. Yani seksen sekizlik Buffon geldi. Ee, normalde asıl hesabımda birçok kez bu reytingi yaptım ve doğru düzgün bir şey çıkmamıştı. Buffon geldi. Ondan sonra vay falan dedim. Neyse. Ertesi gün yine aynı şeyi yaptım. Yine canım sıkıldı işte. Böyle açtım telefonu gizliden seksen iki üstü rating kadro kurma görevi yapıyorum. Ve neyse en son artık kadro tamamlandı. Kadroyu teslim ettim. Ondan sonra hediye paketimi aldım. Store'a geldim. Ondan sonra bir şey oldu. Orada işle ilgileniyorum. Bastım böyle paket açılsın diye. Yani işle ilgileniyorum. Kafamı bir çevirdim ve şok oldum. Gerçekten şok oldum. Yani o kadar çok paket açılımı yaptım. İşte nadir oyuncular, ultimate paketler, yok jumbo nadir oyuncu paketleri. Hiçbir şey. Yani bu böyle bir kart çıkmamıştı. Ve gerçekten şok oldum. Ve işte karşınızda gördüğünüz seksen dokuzluk David Villa geldi. Gerçekten şok oldum. Ve hani işin kötü tarafı da bu benim yan hesabım. Ve bu paket satılamıyor. Ama illaki bununla ilgili bir video çekebilirim. Çünkü özel bir kart olduğunu düşünüyorum. E, piyasadaki fiyatı da yaklaşık üç yüz elli K civarında. Ve şu anda da görüyorsunuz arkadaşlar. E, PlayStation'dan hesabıma girdim. Kartı e, takıma almamıştım. İşte David Villa görüyorsunuz. Sol üstte de Frenz ağacı. Yani bu bana çıktı. Ben bile inanamıyorum. Hani sizin inanmanız için böyle yapıyorum. Abi satamıyoruz. Gerçekten sıfır jeton diyor.
Villayı alayım. Şöyle size bu fonun, bu fonumu da göstermek istiyorum. Şimdi bakın burada kadromu görüyorsunuz. İşte Ashley Cole'lar, Hakan Çalhanoğlu, Emre Mor falan. Bu bildiğimiz zaten, e, kadro. Şimdi şuradan İtalya'yı bulalım. İşte bakın burada da dağ gibi bu fonumuz duruyor. Bu fonda satılamaz. Bir tane daha yapmıştım. Onu da sizler karşısında açmak istiyorum. Şu seksen iki üstü rating garantili. Bronz hediye paketini boş ver. Tamam. seksen iki üstü rating bir tane de sizler karşısında açayım. Bakalım ne çıkacak. Yok. Bu mesela olmuyor. Burada olunca olmuyor demek ki. Lichtsteiner <laughs> çıktı. Demek ki iş yerinde açmam gerekiyormuş. Hani bu da böyle garip bir paket açılımı oldu. Hani biliyorum çok saçma diyebilirsiniz ama hani bu mesela açtığım dördüncü paket oluyor. Yani dört, dört kartta iki tane walkout, bir tanesi özel renkli bir walkout. Gerçekten <laughs> ilginç. Ee, neyse bu paket, bu videoda böyle olsun istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eyvallah, adamsınız.